Oğlum düşsene yani rüyanda ne bileyim multimilyardersin. Ya da ne bileyim büyük bir savaş şeyisin, büyük bir savaşçısın. Her şeyi yaparsın lan.
Korku filmi izlerken korkuyu azaltmanın en kolay yolu kendine bunun bir film olduğunu hatırlatmaktır.
Evet, bu bir yazılım.
Şu anda bir film izliyorsun, şu anda bir film izliyorsun. Aslında orada bir kamera var, bunlar oyuncu. Şu anda bir film izliyorsun. Kabus görürken bunun aslında bir rüya olduğunun farkına varmak da aynı etkiyi verir. Tabii rüyalarını daha eğlenceli hale getirmek için kontrol etmeye çalışanlar da var. Gerçek hayatın kısıtlarından, fizik yasalarından kurtulup uçmaya başlamak, uzaya yükselmek, oradan dünyaya tepeden bakmak, gerçek hayatta asla karşılaşmayacağı, görüşemeyeceği bazı insanlarla rüyalarda buluşmak, görüşmek, konuşmak.
Evet işte. Uçmak. Mars'ı gezmek.
Bütün bunları yapabilmek, yani rüyaları kontrol edebilmek için hemen herkesin tavsiye ettiği ilk yöntem, başta da söylediğim gibi bir defter tutmak. Düş defteri. Kimyacı Mendeleev gibi uyanır uyanmaz gördüklerinizi mümkün olduğu
Inception. Inception candır bu arada. Spoiler vermeyeceğim de sonu çok değişikti.
kadar çok ayrıntısıyla orada kayda geçirmek için. Bunu yaparsanız eğer bir süre sonra belli temaların sık sık tekrarlandığını fark edeceksiniz. Bir şiirin kafiyeleri gibi. Aynı şeyler, aynı sözler, aynı mekanlar. İşte bütün bunları fark etmek, rüya gördüğünün farkına varabilmenin ilk adımları. İkinci yöntem biraz daha karmaşık ve sizi uykusuz bırakma ihtimali de var. O yüzden riskini siz kendiniz üstlenmek istiyorsanız bu yönteme girişin. Çünkü yattıktan 5-6 saat sonra, yani normalden 1-2 saat daha erken kalkmanız gerekecek.
Erken kalkmak. Ha.
Alarmınızı o şekilde ayarlayacaksınız. Gecenin ortasında bir şekilde öyle uyandıktan sonra da hemen tekrar uykuya dalmayacaksınız. 15-20 dakika kadar ortalıkta dolanabilirsiniz.
15-20 dakika işte uyku sersemliğiyle saçlar dağılmış. Ağzı şapırdıyor. Etrafa bakacaksın. Ama işte gece kalktı mı da insan korkuyor oğlum. Harbi gece kalktım böyle bir ne bileyim yatakta oturacağım böyle göbeğini kaşıyarak bakacaksın etrafa. Ama gece kalktım da insan korkuyor harbiden yani. Ben bazen hatırlıyorum, ben gece kalktığımda korkuyordum. Harbi korkuyordum.
Bazıları mutfağa gidip su içmeyi öneriyor ve sonra da
Yo gidemem. O zaman işte aşağıda birileri var. Anladın mı? Mutfakta birileri var. Gidemezsin. Yatak odandan çıkmayacaksın. <laughs>
mümkünse normalde yattığınız yatağınıza değil de başka bir yere, salondaki bir sofaya, bir koltuğa uzanıp uyumayı deneyeceksiniz ve uyumadan önce görmek istediğiniz şeyi gözünüzde, beyninizde daha doğrusu canlandırıp kendinize bunu söyleyeceksiniz. Çölde dolaşan filler göreceğim. Çölde dolaşan filler göreceğim. Çölde dolaşan filler göreceğim. Ve bu
Oğlum deli eder adamı lan.
Şekilde uykuya dalacaksınız. Sonra gerçeklik kontrolü geliyor. Inception filmini izleyenler orada dönen topacı hatırlayacaktır.
Evet. Evet, hatırlıyorum.
Gün içinde rüya görüp görmediğinizi kontrol etmek için saatinize ya da ellerinize bakıyorsunuz ve sonra aynı şeyleri rüyalarınızda yapmayı deniyorsunuz. İşte yine aynı yerdeyim. Hayır, telefonu açmayacağım. Bu kez uyanmayacağım.
Ben deli değilim. Ben deli değilim.
Birisi şarkı mı söylüyor? Evet. Oldu.
Bu benim öyküm.
İşte filler. Tuhaf.
Oğlum ben böyle bir şey yaşasam yani, bunları düşünüp böyle bir şeyler yaşasam yemin ediyorum sürekli uyumaya çalışırım ha.
Çok tuhaf.
İnsanın gerçek hayatla bağlantısını keser lan.
Bacaklarının böyle uzun ince olması gayet normal, öyle değil mi? Gerçeklik kontrolü. Ne yapıyordum? Ellerime bakacaktım. Tabii ya. Bu bir rüya değil. Sanal gerçeklik. Her şey kontrolüm altında. Bu sadece ellerini kullanarak içinde 360 derece dönebildiğin o videolardan biri.
<laughs> Oğlum bizim chat şey yapar. 3090'lı bilgisayar. 3090'lı bilgisayar. PlayStation 5. PlayStation 5. Kasmadan Valorant oynamak istiyorum.
Peki nasıl geldim buraya? Daha az önce yeni video için üzerime giyecek bir şeyler arıyordum internette. Özel tasarlanmış bir şeyler olmalıydı.
Aa, o el.
Arkasında bir hikayesi olan. Bir rüyada olmadığınızı anlamak için ellerinize bakın. Eller hayatımızın kontrolünü sağlayan vücut parçası.
Reklamı güzel yapmış bu arada.
Lucid rüya görebilmek için de gerçeklik kontrolünü sağlıyorlar. Bir anlamda uykuyla uyanıklık arasında geçiş aracı. Bazı müzisyenler bestelerini, bazı mucitler buluşlarını, bazı ressamlar tablolarını rüyalarında yapmış olabilirler. Ama bunları yapmak için mutlaka uyku sırasında uyanıklığın bir aşaması Olduğunu düşünüyor. Belki de uykuyla uyanıklık arasındaki fark düşündüğümüz kadar fazla değildir. Belki de M.Ö. 4. yüzyılda Çinli bir düşünürün uyandıktan sonra yazdığı şu satırları bir de bu gözle okumak gerekir. Rüyamda bir kelebek olduğumu mu gördüm, yoksa şu an insan olduğunu düşleyen bir kelebek miyim, bilmiyorum.
Onana oğlum. İyi söz ha.
Bu videoda konu gereği biraz daha farklı
Şu anda bir rüyadayız birbirimizi falan filan. Değişik değişik vardır, iğrenç böyle elin gitmiyordur. Ya, tişört vardır akıyor gidiyordur, anladın mı? Bu biraz daha kaliteli gözüküyor bence 80 liraya.
akımlardan uzak, özgün ve estetik tasarımlar kullanıyor. Bunların hepsinin de bir hikayesi var. El çizimlerini yaptırdıkları Fransız sanatçı
Oğlum bir şey pahalı diyorsunuz da adamlar böyle değişik değişik fantazi şeyler yapıyor adamlar yani. Kaliteli duruyor yani. Bunun kaliteli duruyor. 20 TL. Ben bunu ne kadar aldıydım lan? 25 liraya mı 30 liraya mı ne aldıydım?
yaşamını ve sanatını
Ben mesela bundan memnunum, anladın mı? Bak ellediğin zaman şey oluyor, rahat oluyorsun, anladın mı? Ama mesela 30 lira olduğunu da anlıyorum. Ya ne reklam oğlum, adam gördüm ilgimi çekti, Allah Allah. Güzel reklam yapmış adam işte.
basitleştirmek için tüm modern çizim ekipmanlarını atıp sadece kağıt ve kalem kullanmaya başlamış mesela. Bugün anlattıklarıma 3 parçalı Mano serisi ve onun tek cümleli hikayesi büyük ölçüde ilham verdi. Rüya sahnelerinde gösterdiğim görüntüleri bundan birkaç yaz önce ziyaret ettiğim dünyanın en büyük Dali Müzesi'nde görmüştüm. Orada bir sanal gerçeklik deneyimi olarak tasarlamışlar. Eğer
Ya evet, benim boynum tutulacak ya. Boynum ağrıyor biliyor musunuz ben buraya geçtim. Benim böyle durmam lazım abi.
böyle bir gözlüğünüz varsa, özel sanal gerçeklik gözlüğünüz varsa mutlaka onu kullanarak deneyimlemenizi isterim. Çünkü beni bugüne kadar en çok etkileyen sanal gerçeklik deneyimlerinden biri bu oldu. Eğer gözlük yoksa da aşağıda açıklamalar bölümünde linkini vereceğim.
Duramıyorum.
360 derece YouTube videosunun içinde cep telefonunuzu kullanarak ya da bilgisayar ekranından farenizi kullanarak keşif yapabilirsiniz. Bu deneyimi
Buralar reklam herhalde. Biz boşuna izlemeyelim. Abi kambur olacağım, evet doğru. Şöyle durmam lazım oğlum benim.
Amanım çakma Nike alıyorum. Alma oğlum, çakmaya gerek yok. Abi bu arada araştırma önemli. Shifting denen bir şey var. REM uykusu sırasında farklı evrenler. Oğlum ben araştırmayayım, Allah razı olsun. Göbeğinin fotoğrafı ne lan o? <laughs> Ya tövbe estağfurullah ya. <laughs> RRaenee bu tam olarak benim rüyam olur. Ne bu?
Etkilediği her bireyi.
Bunu izledik. Alperen Yılmaz Prime'le abone olmuş, hoş geldin. Dur.